Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok sevdiğiniz gülmeme challenge. Ben de o yüzden ikincisini çekiyorum. Bu videoda eğer öyle büyük like'lar gelirse bu videonun üçüncüsü gelecek. O yüzden like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bu, bu videoyu tekrarlıyorum. Kanala abone olmayı, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike basabilirsiniz. Ee, beni çok üzmüyor. Size kalmış diyorum ve videoya başlıyorum. Başlayalım.
Kulağımda sayısız cevapsız çınlama. Biri benim mi anıyor, diyorum sanıyor.
Bu arada gülersem arkadaşlar e, tekrar diyorum. Hesap dizeceğim. Ondan dolayı girmemeye çalışacağım. Başlayalım, devam edelim.
Zaman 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 lazım. Sihirli değil sevişmek, İçinde hiç aşk yoksa. Neredeyse inanmadım, yürek yandı, aldırmadım, yoruldu kaç kere yüzüne s**miyor dediler, duymadım.
Az kaldı. Hmm. Tarkan hiç Tarkan hiç Tarkan hiç yakışmıyor Tarkan.
Sonunu bile bile s**tik. Gençtik tabi kolay yolu s**tik.
Tövbe tövbe tövbe.
Acıyıp geçti. Bakıyorum uzaklara, gözler var.
Yuh. Burayı sansürlememişler ki adam direkt kötü diyor yani. Gül, böyle gülüyordum. Az kalsın gülüyordum. Oğlum çok ses var lan. Siz açarsınız sesleri arkadaşlar. Tövbe. Ne alaka şimdi? Olmuyor Serdar, olmuyor. Bundan sonra sana gözüm gibi ben bakarım. Ee,
Başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem.
Evet senin. Tövbe, zaman biz niye sizin? <laughs> Gülüyordum, duymayacağım, gülmeyeceğim, tamam.
Durmadan aşkın sevgimi her gün arttır arttır durmadan arttır.
Aga bu adamı seven var mı aranızda ya? Murat Boz ve şeyin çakması gibi. Ee, Murat Dalkılıç'ın çakması gibi adam bu. Seviyorlar bizi, seviyorlar bizi. Bekince seni. Ben de sapık oldum video yüzünden. Bu şarkıya da mı ya? Gözünü sikeyim. Vay kaktüs. Bir ışık yok götler. Sapık oldum ben. Ya bekleyenin olsun. Dert mi lazım? Söyle sevgilim. Bak ben düzgün okuyorum. Ben düzgün okudum. Tövbe tövbe. Oldu mu şimdi? Ne güzel dinliyorduk. <laughs> Kötülerim nerede? Gideyim. Orada sikemiyordu sanırım. Orada hata var. İnşallah artı on sekiz girmez YouTube'da. Arkadaşlar dayanabiliyoruz. Çok mutluyum. Normalde dayanamazdım ben böyle şeylere. Tamam devam. Tövbe. Tamam. Aga bu şarkıyı bilen var mıdır bilmiyorum ama. Ya sus pusla mı yaptınız ya? Bu ne ya? Seni var ya seni seveceğim. Orası şey değil de seveceğim diyordu. Allah Allah.
Siktik de kullandık. İnanlar bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömeni çukura. He. Bu Murat Boz'un bakışını gören oldum peki bak. Bak şimdi bu tamam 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 çok şey yapmayacağım. Ee, burayı kesebilirsem keserim. Devam ediyoruz. Yani şimdi Murat Boz diye tamam tamam boş. Kim sikiyor belli. Sana akılda yeni bir yap. Aklına bak. Kafama değil bak sikime gel.
Sabah olunca açıp gel bekliyorum. Sende aşk var bir ben duyuyorum. Kalbimde taşla yapamam biliyorum. Bir gün bir çılgınlık edip seni sevdiğimi söylesem şöyle bir güler misin yoksa sen de
Oğlum oldu mu bu şarkıya ya? Siker misin? Var mı aşka? Dünya kalbim bir başka. Ben de değiliz. Ama şarkıyı bilmiyorum. Zorlamaz o yüzden beni.
Hiç kimseyi sevmemek var, ölüp de hiç görmemek var. Bakmam gözyaşına, bakmam bir dakika bile katlanmam. Seni zulmederim, yakar geçerim. Yok ki başka hiç
Kimsen yok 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 bana. Neredeyim bir bilsen. Bir sor sor bana seni seviyorum. Ben düzgün okudum. Orada orayı şey yaparım ben. Neden?
Sen, ben, bir de bebek. Nerede bu para, kim verecek? Aç, kapat gözlerini, daha iyi anlarsın beni.
Hiçbir şeye değişmem. Aşkla bakan gözlerini en son
Ya ne alaka? Tam gülmüyoruz, çok iyiyiz. Gülmüyoruz şu anda, harikayız.
söylemeyi sevdiğimi, can yakan gözlerini bak
Oh tamam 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 yırttık.
Tövbe tövbe. Tarkan da bozmuş kendini. Tamam tamam. Yorum yok. Dinliyoruz. Tövbe tövbe. Ge geçelim mi acaba? Sıkıntı olur mu? YouTube'da sıkıntı olabilir. Tamam. Allah Allah. Allah Allah.
Ne desem o gül kokan melektin en güzel yanımdın. Öpesim var gözlerinden, nefesin dar özlemimden. Sanki bir düşman
Aşka geliyorum. Hayır, söylüyorum salak bir şarkıyı ya.
Ne yapacağımı?
Zamanlar
Gel
Arkadaşlar tamamdır, bu videoyu burada bitirelim. Ben daha fazla dayanamayacağım. <laughs> Çünkü büyük ihtimalle güleceğim. Bugün öyle mutsuz değilim yani, mutlu olduğum için gü- gülmek istemiyorum. O yüzden videoyu burada bitiriyorum. on dakikalık videomuz oldu. Eğer daha fazla gelmesi istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Şuradaki yok, şuradaki butona tıklayarak da kanala abone olabilirsiniz. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.